Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hayırlı programlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam e, eşimin annesi babası Silivri'de ikametgah ediyor. Orada yaşıyorlar. Eşim de ısrarla annesinin babasının bulunduğu mahalleye taşınalım diye bana böyle bir ısrarcı oldu. Ben de tamam dedim. Geldik buraya. Ben de annemi babamı bir akşam misafirliğe davet ettim. Bundan dolayı eşim de evi terk edip gitti. Ben de bunlara çok büyük e, beddualar ediyorum. Nedir vebali hocam?
Buyurun hocam.
Yani beddua değil de dua etsek daha iyi olmaz mı? Yani bu eşimi ıslah eyle ya Rabbi demek. Şimdi beddua ettikçe biz de huzursuz oluruz. Biz de strese gireriz. E, doğru değil. Yani hanımefendinin yaptığı doğru mu? Değil. E, ama bunun ıslahını, bunun düzeltilmesini Rabbimizden niyaz etmemiz, beddua etmemizden daha iyidir.
Evet. Hocam eşi de terk etmiş. Yani anne babayı evine davet ediyor. Eşi de bundan dolayı terk ediyor hocam. Eşi için neler söylersiniz? Annesi yani kayınvalidesi.
İşte eşinin yaptığı yanlış.
Evet.
E, e, tabii bunlar kayınvalide anne yerindedir ya. Anne, anne diyoruz yani. E, şimdi annemi kırınca eşimi de kırmış olurum. E, yan, hanımefendi bu, burada yanlış yapıyor. Madem anneni davet ettin, e, ben de bırakıp gidiyorum. Hem kayınvalidesini gücendiriyor, hem eşini gücendiriyor.
Evet.
Yanlış bu. Yani zaman zaman şunu derim ya Muhsin Bey, milletin temeli aile, ailenin temeli sevgi, saygı, sabır, sadakat. Sabır. Yani kayınvalideme de tahammül etmeliyim, sabretmeliyim. Yani sevgili Peygamberimiz ne buyuruyor? Yaşlı birine hürmet ve hizmet eden kişiyi Allah yaşlanınca kendisine hürmet ve hizmet edecek kişileri hazırlar. Men lem yuvakkir kebirana ve lem yerham sagirana feleyse minna. Büyüğümüze saygı, küçüğümüze sevgi göstermeyen bizden değildir. Yani Mekke fethi günü bakın Peygamber Efendimiz Kabe'nin önünde Safa'da oturuyor. Hazreti Ebu Bekir babacığının, ihtiyar babacığı Ebu Kuhafe'nin elinden tutmuş getiriyor. Ebu Kuhafe çok ihtiyar olmuş, badi badi yürüyor. E bu vaziyeti görünce Efendimiz ayağa fırlıyor. Ella terekte şeyhe fi beytihi ya Ebu Bekir. Ebu Bekir, niye zahmet ettin? Ben onun evine varır biatını evinde kabul ederdim. Niye babana zahmet edip de buraya getirdin? Peygamberimizin saygısı böyle. Hazreti Ebu Bekir'in saygısı nasıl? Hayır ya Resulallah, bunun sizin ayağınıza gelmesi daha münasiptir diyor. Hulasa e, Hanım gelin gelin hanım e, kaynanasına saygılı olsa, sabırlı olsa sevap kazanır, mutluluk duyar, huzur duyardı.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.